Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi Edison and Mornings oynuyoruz. Tabii ki de başka yerden hemen şimdi başlayalım. 1.2.2'ymiş. Bakalım. Let me loadingmiş. Loading, loading, loading. Ba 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 ba. Dap ba dap dap. Aa, bu arada hileli indirdim. <laughs> Flash'ı açıyorum. Dur biraz sola alabilir miyiz? Sola alabilir miyiz? Neyse. Ay, arına basıyormuşum. Sorry. Bak gene runa bas. Kitap. 6 eksi 8. Bakın şimdi nasıl bileceğim. Bakın buldum. Sıfırmış. 6 6 6 36 <laughs> yazacağım. <laughs> Doğru çıktı. No clip açık. Stop Baldi play icons diyor. Ha evet. İlk defa hileli oyuncuyum. Ha ha, kimse hileli oynayamıyor. Ha ha ha. Tabii ki de link, tabii ki de söyleyeceğim. 3 artı 1 kolay. 4 8 artı 8. Boş ver gitsin. Evet arkadaşlar, az önce <laughs> şey oldu. Aa, Baldi gitmiş. Arkada az önce reklam çıktı. Ben de onu göstermemek için çıktım. Şimdi devam edelim. Ha, kitabımızı bulduk. 1 eksi 2 eşittir 1. 8 artı 7. Salla. Ups. Bunu bilmemize gerek yok. Ya oğlum her notebook yaptığımda çıkacak mısınız ya? Anahtar. Tamam. Ay. Harfleri karıştırıyorum ya.
Ya karakter nasıl değiştiriyor?
Evet aldık.
Eymen karakter nasıl değiştiriyor?
Sus. Üfleme üfleme sus.
Bana ne? Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Yalnız reklam çıkıp duruyor. Hala dur, internet kapatıyorum. Ondandır. Devam edelim. Bu iyi. Hemen sodamızı alalım. Bakalım kullan. Use. Uuu. Hiçbirini bilmeyeceğim. Kullan balde. Eye. Dur. Siz görün diye şuraya alıyorum. Sana asla hiçbir şey vermeyeceğim. Aa baldi. He. Çıktım ki. Uiii. Sos. Bu buradan gelirse. Hangi kapıdan geliyorsun Baldicik? Onu. Gelirsen vurarım. Elimde silah var. Keskin nişancıdır. Tabi gelebilirsen. He. Bak bir tane yolluyorum gidiyor. Aa bunu yapmışız. İki notebook kalmış ya.
Nerede Baldi? Run. Bilme. Yanlış bileceğim. Ay, Baldi'yi gördüm. Çok da sinirlenmiş. Aa, son notebook. Uy. Bunu da yanlış bildik. Hadi bakalım. Oo! Oy! Ha, geldi. Al. Al oğlum. Sana da çok sodam var. Winner. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna alalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.